Hocam hiç merak edilen bir şey kalmasın diye ben de sık sık soruyorum seyircilerimizden gelen soruları. Şimdi bir seyircimiz de Celceletüye okunmalı diye işte günlük 11.
Evet, Celceletüye Hazreti Ali Efendimiz.
Bunun nedir bunun gerçekliği diyor.
Hazreti Ali Efendimizin o ifadelerinden oluşan o da ayrı bir dua kitabıdır. Bu sadece büyüden, sihirden korunmak için değil de her türlü musibete karşı, her türlü şerre karşı, yani insanların da hakeza şerri olabilir insanlara karşı okunması tavsiye edilen bir duadır. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim, Celceletüye duası kişiyi Cenab-ı Hakk'a yakınlaştırma noktasında çok tesirli bir duadır. Düzenli okunmalı. Zaten Bediüzzaman Hazretleri'nin okuduğu dualardan tavsiye ettiği dualar cevşen gibidir. Okuyaraktan da efendim tabii kendimizi Cenab-ı Hakk'a yakınlaştırabiliriz. Aynı zamanda musibetlerin ötelenmesi noktasında bir paratoner görevi sağlar.